İyi günler arkadaşlar. Ee, çok zor günlerden geçiyoruz. Bu bayram bizim için gerçekten çok zor bir bayram. Ee, Ferdi Başkanımızı ziyarete geldik. Ekrem Bey'in, Ekrem Başkanımızın selamlarını, iyi geçmiş olsun dileklerini getirdim. İstanbul'un sevgisini, dualarını getirdim. Zaten Ferdi Başkanımız çok sevilen bir başkan. Burada bütün Manisalılar onun etrafında ve hastanenin önünde nöbet tutuyor. Herkes dua ediyor. Eşiyle görüştüm şimdi. Sürekli dua ediyoruz. Biz de ona güzel geçmiş olsun dileklerimizi ve dualarımızı iletiyoruz. Dua edeceğiz. İnşallah en yakın zamanda hem Manisalılara hem bize kavuşur. Öncelikle sevgi eşine ve çocuklarına, kızlarına kavuşur. Dualarımız kendisiyle birlikte.
Arkadaşlar, İstanbul İl Başkanımız burada, Ankara İl Başkanımız burada, Trabzon İl Başkanımız burada. Dün öyle bir e, tesadüf ki istenen ilaçlardan bir tanesi sadece Trabzon'da bir eczanede bulundu. Trabzon İl Başkanımız bu sabah ilacı aldı, uçakla İstanbul'a gitti. Birlikte buraya geldiler ve biraz önce ilaç teslim edildi. Herhalde e, bu süreçte bütün Türkiye'nin kalbinin burada olduğunu, yüreğinin burada olduğunu gösteren çok önemli emarelerden bir tanesi. Her gün ülkenin bambaşka bir yerinden bambaşka bir selam, bir mucize, bir ilaç, bir dua. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz yanımızda. Çok sayıda belediye başkanımızla birlikte e, ziyaret ettiler. Dilek Hanım hem ailenin, Ekrem İmamoğlu'nun İmamoğlu ailesinin iyi dileklerini getirdi. İstanbul Büyükşehir ailesinin iyi dilekleri Nuri Başkan'la birlikte burada. İstanbul İl Örgütümüzün iyi dilekleri İstanbul İl Başkanımızla birlikte burada. Ee, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz, Genel Sekreterimiz, Kadın Kolları, Gençlik Kolları Başkanlarımız da Cumhuriyet Halk Partisi tam kadro hem Ferdi Başkan'la hem de Manisa'yla, Manisa'nın iradesiyle dayanışma gösteriyorlar. Biz her çarşamba aynı şeyi vurguluyoruz çarşamba akşamı. Sahip çıkılan şey belediye başkanlarının kendisinden ileride belediye o kentin iradesidir, kararıdır. O kent seçtiğine sahip çıkınca kendi iradesine sahip çıkıyor. Bugün de böyle duygularla böyle kıymetli ziyaretleri aldık. İçeride bir sözleşmeye şahit olduk. Ferdi Başkan iyi olacak, Ekrem Başkan özgür olacak. Hep birlikte yemek yiyeceklermiş. Beni saymadılar. Ben sonradan kendimi de dahil ettirdim. Ümit ediyoruz birazcık tebessüm edebileceğimiz günler gelsin. Çok teşekkür ediyorum hepsine ziyaretleri için. Sağ olsunlar, var olsunlar. Buyurun.